Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım nelerden geçiyor bu kişi? Pişman mı? Özlüyor mu? Oo, karmasını bir kere yaşadığını söyleyebiliriz. Oo, hem de nasıl bir karma yaşıyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Yani çok böyle bir pişman olmasını yani sağlayan, anlatabildim mi? Yani hataların sanki bedelini ödüyor bu kişi ya. Ve bunun farkında. Sanki bunlarla ilgili bir böyle bir yüzleşiyor gibi. Sanki hani bak işte örnek veriyorum. Zamanında onun kıymetini bilmedin. Al gördün mü işte. Çok ukalaydın, ne bileyim çok rahattın ya da işte ne bileyim çok kabaydın, her neyse. Sanki bunun bedelini ödüyor şu an için bu kişi arkadaşlar. Bayağı bir ödüyor hem de. Bakalım. Oo. Ve sizi kafasından çıkaramamış arkadaşlar. Ve zamanında kıymet bilmediği için, değer bilmediği için çok pişman. Ve onu bırakmamalıydım. Bakın. Ee, hatalıydım. İşte ne bileyim tembeldim. Bu herkesin hatası değişir ama bir şekilde sizi hayatından çıkmasına, hayır sizin hayatından çıkmasına izin verdiği için ya da buna sebep olduğu için pişman. Bunun bedelini çok fazlasıyla ödüyor ve duygusal anlamda tam anlamıyla sizi kafasından çıkaramadığını görüyoruz sevgili arkadaşlar.
Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın şimdi mah- adalet kartı ve mahkeme kelimesinin geçtiği, yargı kelimesinin geçtiği bir kart. Yargıdan uzak, yani yargıdan kurtulmuş, sevmek konusunda serbest anlamında diye çevirebileceğimiz bir kartımız var burada. otuz dokuz ve yirmi dokuz bu arada, dokuz sayıları da önemli. Bu kişi diyor ki ben hatalıyım, bunu yapmamam lazımdı, seni kaybetmemem lazımdı. Ben şimdi özetini geçiyorum arkadaşlar size. Ve kendimi de yargılıyorum bu arada. Geçmişimle, pişmanlıklarımla yüzleşiyorum. Bu aşkı kaybettiğim için, hata yaptığım için dediği bir enerjide arkadaşlar. Ve acaba beni yargılamadan, beni kötü yargılamadan beni acaba geri alma ihtimali var mı? Çünkü ben zaten kendi yargılamamı yapıyorum şu anda. Bedelini ödüyorum gibi sanki bir durum içerisinde. Hayat çok sıradan. Hayat çok böyle gel, yani ya, e, nasıl söyleyeyim? Sanki beklentisi yok bu ilişkiyle ilgili. Tek içten içe beklentisi işte o dediğim gibi onu yargılamamanız ya da sev, sevmeniz olabilir, geri almanız olabilir ama buna buna çok böyle inançlı bir beklentisi yok sanki. Böyle bir süreçte. Belki zamanında çok fazlasını isteyerek sizden kaçtı, uzaklaştı vesaire. Ama şimdi diyor ki yani o olmayınca zaten anlamı yokmuş ki. Boş şeylerin peşinden koşmuşum. Ben şu, onlar bana şu an çok sıradan geliyor gibi bir durumda arkadaşlar. Ve konuşmak istiyor sanki. Bunları dile getirmek. Ama konu, bu konuşmayı yapmakla ilgili yani dedim ya çok da böyle bir hani umudu ya da inancı yok. Hani zaten güzel olabileceğine dair, zaten sizi geri kazanabileceğine dair. Hani konuşmak istiyorum ama sanki bir şey çıkacak mı oradan dediği bir durum içerisinde sanki. Bütün kaçmış fırsatları konuşarak aslında sanki geri elde etmek istiyor gibi. Oo, geçmişte özellikle ailesi ve sizin aranızda kalmış olabilir. Sizden sonra aile kurmuş olabilir, gelmek istiyorsa bile gelemiyor olabilir. Arada bir çocuk mevzusu olabilir arkadaşlar. Ee, ya da aile olarak gördüğü kişiler belki de verdikleri akıllar zamanında aranıza girmiş olabilir. Ya da şu an için akıl veriyor olabilirler bu kişiye. Hani ben boş ver o hayatına devam etmiştir gitme mesela diyorlardır. Ee, böyle bir etkilendiği bir yandan da doğrudan ya da dolaylı olarak da bazı kişiler var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ya da bunu geçmişte yapmıştır ve belki de sizi kaybetmesine sebep olmuş olabilir.
Ve diyor ki aslında ben bu alıştığım düzenden ya da mevcut düzenden ya da bu sıradanlıktan, bu kabullenişlikten aslında çıkmak ve seninle konuşmak istiyorum. Ama hayat bu diyor. Sıradan diyor, normal akışına devam ediyor diyor. Bu da eşittir, seni kaybettim. Ama ben aslında bunu değiştirebilmek isterdim. Ya da normalim, ailem, ikinizin arasında kalıyorum. Sana gelmek istiyorum aslında. Ya da normalim aslında hayat senden sonra ne bileyim işte olan çocuğum ya da sen varken de olmuş olabilir. Ama aslında sana gelmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Böyle bir enerjide. Bütün baskılardan, dayatmalardan, ne bileyim arada kalmışlıklardan, ee, ya da zamanında baskıya boyun eğip de sebep olduğu şeylerden sizinle ilgili kurtulmak istiyor, konuşmak istiyor sizinle arkadaşlar. Ya ben istemeyerek yaptım mesela. Ya ne yapayım, ailemi seçmek zorundaydım. Sadece bir örnek. Ya da şu an için eğer etkileniyorsa da aslında onların şeyinden kurtulup serbest bir şekilde size gelmek, inanmak istiyor bu ilişkiye. Ne bileyim çocuğu varsa işte hani onun aranıza aslında engel olarak girmesini istemiyor gibi bir durum sanki. Tılsım yaveri, Tılsım şövalyesi. Çok çok e, yavaş ilerleyen, çok ağırdan, çok topraksı bir enerjisi var arkadaşlar. Bir çözüm yolu, bir çıkış yolu aradığını söyleyebiliriz. Her şeyi çok fazlasıyla ince ayrıntısına e, kadar inceleyip sık dokuduğunu. Yani örnek veriyorum işte adım atacağım ama o bana gelmez ki, adım atacağım ama artık çok geç ki şeklinde çok o yüzden tedbirli, yavaş bir yaklaşım içerisinde olduğunu yine söyleyebiliriz bu kişinin. Toprak grubundan biri olma ihtimali de tabii ki var. Ha. Sanki bakın ne var biliyor musunuz? Onu anlamanız üzere. Bu arada dokuz sayısı çok önemli. dört artı beş, kırk beş, dokuz. bir artı sekiz, dokuz. Az önce burada otuz dokuz, yirmi dokuz dedim. dokuz sayısı, dokuzlu vadeler önemli. Aynı zamanda dokuz sayısı dönüşümleri serbest bırakmaları ve bir şeylerin değişmesini anlatır biliyorsunuz. Karşınızdaki kişi özellikle bu dönem içerisinde belki de yaptığı hatalarla çok fazlasıyla yüzleşiyor olabilir.
Bununla ilgili uyanış konusunda belki de çok fazlasıyla bir dönüşüme doğru ilerliyor olabilir. Tekrar buraya geri dönecek olursak arkadaşlar, bakın onu anlamanız için, yani size kendini, derdini anlatabilmekle ilgili sanki affetmeniz, empati kurmanız, hoşgörüyle yaklaşmanız konusunda sanki böyle bir kendini bir açıklamak istediği şeyler var. Fakat burada çok çok yavaş, çok çok temkinli, çok toprak enerjisiyle yaklaşan bir hali var. Şöyle düşünün. Belki de birçok kez size mesajları yazıyor, yazıyor, siliyor. Aslında anlatmak istediği bir şeyler var gibi bir enerjide sanki arkadaşlar. Evet. Ve acaba diyor, bana karşı olan duyguları bitmiş midir? Ve gerçekten beni tek anlayan oydu. Bakın nasıl denk geldi. Beni bir tek sen anlıyorsun ve hissediyor, o hissediyor, o biliyor kartıyla birlikte. Ve belki de bana geçmişte çok hoşgörülü, anlayışla yaklaştı. Acaba aynı şekilde yaklaşır mı? Beni onun kadar çözebilen biri yoktu mesela. Ne bileyim, bir bakışımdan üzgün olduğumu anlardı. Bir kere bunlarla ilgili zaten bir farkındalık yaşıyor olabilmekle birlikte aynı zamanda dediğim gibi acaba beni hala anlar mı, ister mi? Ona kendimi nasıl anlatabilirim? Var mı böyle bir imkan? Konularında çok çok e, yani pratik çözümler arayan ama çok yavaş, çok temkinli bir enerjisi var arkadaşlar. Çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu. Bakın konuşmak bir an önce size gelmekle ilgili içinde e, zor tuttuğu bir enerji. Ama çok bunu ağırdan alıyor gibi. Bu çekim gücünü hala hissetme. Büyük Arkana mahkeme. Ne kadar mahkeme, adalet kartları çok çıktı. Büyük Arkana Azize ile. Bakın bu kişi aranızdaki belki de o hissettiği yoğun ve ilahi bağın da etkisiyle birlikte bu ilişkiyle ilgili sanki böyle içten içe ikinci bir şansı istiyor arkadaşlar. Bu, bunu bekliyor içten içe. Bir affedişin, belki sizin bir yüksek bir kadın ya da erkek olun, dişil bir enerji durumu gösterip onu almanız, affetmeniz, size ulaşabilmek, onunla ilgili ne bileyim işte yargılarınızı değiştirebilmek.
Oo, bakın anlatmak istiyor kendini. Sorun sende değildi, bendeydi. Bunun farkında yani. Onunla bir yüzleşme yaşıyor. Özlüyor mu, pişman mı diyoruz ya. Evet, şu anda onun farkına varmış arkadaşlar. Pişman mı? Evet, pişman. Ve zamanında bir gelecek sizinle düşünmediği için ya da düşünüyordu ama elinden geleni yapmadı. Sorumluluklarını yerine getirmedi. O kadar ciddiyetle bakmadı. Şimdi onunla ilgili pişmanlık yaşıyor arkadaşlar ve sanki ikinci bir şans istiyor aslında. Tabii iki, iki bu arada. Tabii bunu yapabilmesi için, bunun peşinden koşabilmesi için önce bir kendine güvenmesi lazım. Karşınıza gelip ne bileyim özür dilemek, ikinci bir şansla ilgili ben ettim sen etme, zamanında işte ya, ya bilemedim e, demekle ilgili bir içsel güvene ihtiyacı var bu kişinin ama şu an için bu güveni bulabildiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Gururdan dolayı. Evet. Gururum, hatalı olduğum gerçeğini sana itiraf edebilmem konusunda önüme çıkıyor. Ama aslında biliyorum. Benim ihmalimdi. Benim kıymet bilmememdi. Ve ikinci bir şans çok isterim ama gururdan gelemiyorum. Bu da tabii ki e, gururumu fazla düşünmek güvensizliğe sebep oluyor gibi bir durumda. Değnek ikilisi. Önemli bir yol ayrımında, bir karar vermeye çalıştığı bir süreçte arkadaşlar. Kılıç kraliçesi ve bu kararların açıkçası vermeye çalışırken ya saçmalama artık o sana bakmaz gerçekçiliğiyle e, açıkçası olaya, duruma yaklaşmaya çalışıyor olabilir. İki sayısı ikili vadeler önemli. Burada da yirmi ikimiz var yine. Hani gideceğim yol mantıklı olan yol olmalı. Çünkü duygularla düşündüğüm zaman onlar beni, bu arada destenin altında da yirmi iki varmış arkadaşlar. Ee, her neyse buraya geri dönecek olursak. Dediğim gibi gideceği yolu sanki duygularından ziyade. Çünkü duyguları ona git diyor. Ama bir de gerçekçi taraf var. O da Kılıç Kraliçesi. Şunu alacağım. Neyse. Evet. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Ben şu anda aslında sana başka şeyler anlatmak istiyorum. Enerjisel olarak. Beni anlamam mümkün değil diyor arkadaşlar. Ama beni anlayabilmeni isterdim. iki artı yedi yine dokuz. Bakın dokuz ve iki sayıları önemli.
Yani şöyle düşünün, aslında ben seni çok özlüyorum, pişmanım ama evet biliyorum ki sen bunu anlamıyorsun. Bu kartın özeti budur. Ya da beni anlamayacaksın biliyorum. Ve kafa, adamın kafasının ortasına bakın kılıç geçiyor sanki. Yargılanmaktan korkuyor olabilir. Dolayısıyla o yüzden o da kararlarını hani nasıl olsa almaz, nasıl olsa anlamaz, nasıl olsa affetmez şeklinde bir, o da bir kılıç kraliçesiyle kendine göre gerçekçi olması gerektiğini düşünüyor olabilir. Aslında bakın diyor ki bu ilişki cennetten bir gönderiydi. Evet, ben bunun kıymetini bilmedim. Bir insanın hayatta karşısına cennet kaç kere çıkar ki? O yüzden bu cennetin hayalini kurmaktansa gerçekçi olmak çok daha mantıklı. Çünkü ben o cennetten, Adem ve Havva gibi düşünün, dışlandım, şutlandım diyor arkadaşlar. Hani daha kaç kere girebilirsin oraya? Hani şans verildi ama ben oradan şutlandım diyor kendi kendine. O yüzden diyor ki bu duygulardan artık kurtulmam lazım. Onu düşünmemem lazım. Onu, yani sizi kafasından çıkarmaya çalışıyor olabilir. Ama ne kadar başarıyor? Yani. Evet, tılsım dörtlüsüyle bakın şu an için aşkını, duygularını, özlemini, pişmanlığını, her şeyini kalbine, göğsüne yakın tutan, kapalı, tutucu bir yaklaşımda arkadaşlar. Tılsım üçlüsü. Belki de başka ilişkiler içerisinde hapsolmuş olabilir o. Ya da gerçekten işte ailesi ve siz, arkadaşları ve siz. Ya da işte üçüncü kişiler diyor ki konuşma, boş ver, artık olan oldu. Biraz böyle üçüncü kişilerden az önce de belirttiğim gibi doğrudan ya da dolaylı olarak bir etkilenme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Üstüme gelme kartı. Tabii ki burada unutmayın. Hep e, enerjileri her enerjiye göre ayrı ayrı, her tonuna göre kartlar yazılamayacağını, kartların belli sayıdaki destelerin kartlardan oluşacağını hep söylerim. Burada şunu şimdi şu bağlamda aldığımız zaman bakın burada da sanki kendini sarmaşıklarla sarmalamış. Görüyor musunuz? Kapalı olmak istiyorum ben diyen korumacı bir hali var. Yani sanki sizi ona üstüne gittiğinizden değil. Yani bununla yüzleşmeye aslında cesaretim yoktur özeti. Korkuyorumdur. Adım atmaya korkuyorumdur. Bu, bu sarmaşıkları yırtıp atmaktan ve sana açılmaktan korkuyorumdur arkadaşlar. Kapalı, saklanan bir tutum içerisinde.
Evet, hayatıyla ilgili yeni başlangıçlar konusunda özellikle size dair çok tetikte yaklaşımlar içerisinde. Gardını almış bir şekilde arkadaşlar. Burada da sanki sarmaşık gibi bir şey var kadın etrafında, böyle bir bitkiler hafif hafif böyle bir yükseliyor sanki. Ve bakın bu da el, göğsünü eliyle kapatmış. Görüyor musunuz? Ve şu anda bu kişi de son derece korumalı, son derece gardını almış, ikinci bir şans, yeni bir başlangıçla ilgili çok ihtimal vermediği için kendini korumayı tercih eden bir yaklaşımı var sanki arkadaşlar. Ve bakın kurnazlıkla aslında şuradaki sarmaşık, bakın oradan bir gözü gözüküyor. Kendini bakın kapatan el, kapatan el ve maske. Şu an için bu kişi sizinle ilgili duyguları konusunda bunları göstermek, bu hatasını kabul etmek konusunda son derece bir maskenin arkasına saklanmış, kendini göstermeye cesareti olmayan e, ve kararlarını e, duygulardan ziyade en mantıklısı ve tırnak içerisinde kurnazcası budur diyerek saklanmayı tercih eden e, sanki bir yaklaşım içerisinde sevgili arkadaşlar. Çünkü dedim ya, o cennetten zaten çoktan kovulduğunu düşünüyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.